Şimdi paralel parkta kurtarma hamlesini göstereceğim. Kelebek camın sonuna e, hizaladık dubayı. Şimdi ikinci olarak üçüncü dubayı görüyorduk. Kasıtlı olarak üçüncü dubayı biraz kaçıralım. Kaçır. Biraz daha kaçır. Tamam. Burada üçüncü dubayı kaçırdık. Şimdi vites, e, ileri alma hakkımız olmadığı için direksiyonumuzu tam sol yapacağız. Şu camı indirebilir misin? Heh. Evet. Geliyoruz. Aynı noktaya, yani kapı koluyla üçüncü dubayı hizalayacak şekilde gelmeye devam ediyoruz. Yani burada ters hamle yapmış olduk. Tam sağ yaparak geliyorduk. Kaçırdığımız için tam sol yaparak aynı noktaya getirdik. Tekrar bir buçuk turla devam ediyoruz. Onu buradan da yapabiliriz. Mesela orayı geçirdiğimiz zaman normalde gördüğümüz nokta burasıysa daha vidanın arkasında bırakarak da kurtarabiliriz. Ama diğer hamle daha garantili diyebilirim. Şimdi de biraz açıkta kaldık. O zaman nasıl düzeltebiliriz onu görelim. Şimdi vitesimizi bire alıyoruz. bire aldın. Tam sağ yapıyorsun direksiyonunu. Sağ. Şimdi öne doğru hamle yapıyoruz. Yavaş yavaş az debriyajla harekete başladıktan sonra sola doğru yavaş yavaş toparlayacağız. Araba hem gidecek hem toparlayacağız. Şimdi çevirmeye başlıyorsun. E, ama hem giderken çevireceğiz, değil mi? Gitmeden çevirmiyoruz. Araba hem hareket etmeli hem de direksiyonu öyle çevirmeliyiz ki çizginin içine girebilmek için. Şu anda çizginin içine büyük oranda girdik. Direksiyonu düzeltmeye başla. Düzelt direksiyonunu. Tut bakalım şimdi. Bakalım. Çizginin içine girdik. Şimdi de çıkmak için biraz geri almamız gerekiyor. Bu, bu durumda çıkamayız. Dubalara çarparız. Biraz geri geliyorsun. Şöyle geldik. Durduk. Vitesimizi bire alalım. Çıkarken nasıl kurtarabiliriz onu da görelim. Tam sol yaptık. Biraz ileri gidiyoruz. Dubaya çarpacak olduk diyelim. Biraz daha gidelim. Hop durduk. Çarpmadan durmamız gerekiyor. Direksiyonumuzu tam sağa alıyoruz. Vitesimiz hala geride. Geriye alıyoruz vitesimizi.
Şimdi arkayı kaldırıma değdirmeyecek şekilde yavaş yavaş geleceğiz biraz. Biraz geldik, durduk. Önü kurtardık burada. Vitesimizi hemen tekrardan biri alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Yol kontrolümüzü yapalım. Ve toparlayalım. Düzelttik. Durduk. Şimdi de kaldırıma yakın olduğumuzda nasıl kurtaracağız onu göstereceğim. Şimdi bilerek yine geçirdik. Bir buçuk tur yaptık direksiyonumuzu. Düz geliyoruz. Aynı noktada bırak. Ortada bırak direksiyon, e, dubayı. İki vida arasında. Tam sol yapıyorsun. Geliyorsun. Şimdi geliyor arabamız. Kaldırıma çarpacak gibi oldu ve durduk. Çarpmadan durmamız lazım. Şu şekilde. Hemen vitesimizi tekrar bire alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Şimdi aynadan bakıyoruz. Arabayla kaldırım paralel olana kadar düz ileri gidiyoruz. Bu arada öndeki dubaya da dikkat edeceğiz tabii. Çarpmayacağız. Biraz daha gidelim. Ve durduk. Çarpmadan da durduk. Şu şekilde. Düzelttik direksiyonumuzu bir buçuk tur. Vitesimizi geri aldık tekrardan. Burada dümdüz gelebiliriz. Çünkü e, kurtardık kaldırıma çarpmadan. Biraz gel. Burada da nereye kadar geliriz diye düşünüyorsak eğer, dur şimdi. Şu dubaların üstünde dört tane beyaz şerit var. Bu beyaz şeridin dördünü birden şu noktaya kadar gelip gördüğünüzde bu sizin kurtarmış olduğunuz anlamına geliyor. Kurtarabiliyorsunuz yani bu durumda. Tekrardan al vitesini bire, sol sinyal. Çıkıyoruz.